AKP Kahramanmaraş İl Kadın Kolları Başkanı Gül Çitil Okur bir televizyon programında açıklamalarda bulunuyor ve şöyle söylüyor. Bizim diyor teşkilatımızda diyor İngiltere'de, Amerika'da yakın olanlar var. Onlardan duyduk diyor, İngiltere'de diyor bir ürünü diyor iki tane alamıyorsunuz diyor. Mesela diyor ıslak mendil. İngiltere'de ıslak mendili iki tane alamıyormuşsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nde biri anlatmış yine. Amerika Birleşik Devletleri'nde sabah 6.30'da yakıt kuyruğuna giriyormuşsunuz. Öğlen 1.30 oluyormuş, sıra ilerlemiyormuş. Gül Hanım, yönettiğiniz birimde bir şöyle bir şey deyin. Mesela Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere işçi alacak. Kimler başvurmak ister? Bir böyle bir anket yapın. Kaç kişi çıkacak? Bir yayınlayın. Devleti yöneten parti sizin partiniz. Bir yetkililerden bir rica edin. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de hayat pahalılığından ötürü çok zora girip Türkiye'ye dönüş yapan kaç Türk vatandaşımız var? Bunu da bir açıklayın Gül Hanım. Gül Hanım, ben size bir örnek vereyim. Bulgaristan'a biz vizeleri kaldırdık. Pasaportu kaldırdık. Kimlikle Bulgar vatandaşları gelip bagajlarını tıka basa doldurup Bulgaristan'a dönüyorlar. Gürcistan vatandaşları keza öyle. Gürcüler geliyorlar, Türkiye'den malları dolduruyorlar bagajlarına ve gidiyorlar. Bu kriz Bulgaristan'da ve Gürcistan'da yok mu? Ha, bu arada Bulgaristan Türk vatandaşına hem pasaport hem vize uygulamasına da devam ediyor. Artık sizin söylemlerinize değil, vatandaş yaşadığına bakıyor. Daha 2-3 sene öncesine kadar ben yaz aylarında meyveciye gidip 2 kilo ondan, 3 kilo bundan, 3 kilo ondan, 2,5 ondan, 2 ondan, 1 ondan meyve doldururken şimdi gidiyorum pazara da 1 kilo ondan, 1 kilo da bundan meyve alıp evime ancak dönebiliyorum. Markete gittiğimde bundan 2-3 sene önce aa bunu da alayım ya. Ay dur bunu da çok bayağıdır yemiyordum, bundan da alayım. Aa bu gelmiş bundan da alayım diye marketten çıkarken bugün markete gittiğimde, bir ürün almaya gittiğimde o bu amma pahalanmış ya deyip alamayıp döndüğüm oluyor Gül Hanım. Gül Başkanım, biz yaşadığımızı biliyoruz.